Gün biraz daha bağlanıyorum sana. Her gün biraz daha tutuluyorum. İçim kabarıyor deli dalgalar gibi. Sonra da çaresiz boğuluyorum. İçim kabarıyor deli dalgalar gibi. Sonra da çaresiz boğuluyorum. Böyle giderse yolumu şaşırabilirim. Böyle giderse aklımı kaçırabilirim. Böyle giderse bir tanem ben sensiz çıldırabilirim, çıldırabilirim. Yar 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 başımın belası yar, gönlümün cefası yar yar yar, başımın belası yar, gönlümün cefası. İçimde cehennem, içimde yangın var. Nasıl vereceksin, nasıl bunca hesabı?